Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Bugün ne yapacağız? Birazdan kaç tane posta güvercinim oldu? Hepsini bahçeye bırakacağım. Yerde sadece posta güvercinlerini göreceksiniz arkadaşlar bu videoda. Fazla beklettirmek istemiyorum. Yavrular da dahil içinde. Ama bir çift ve bir çift yavru dışarıya çıkmayacak. Geri kalanlar
Ya şunu söyleyelim. Şu anki bahçede yani bu kümesler içerisinde kaç tane posta varsa hepsini bırakacağız.
bak şu çiftle yavruları ayrı. Onlar çıkmayacak.
Tamam, o ayrı.
Bilginiz olsun.
Tam onları kendimiz farklı gösteririz.
Onlar çıkmayacak. Muamelans ve alaca ve yavruları çıkmayacak. Geri kalan bütün postalar burada bahçede sizlerle beraber olacak.
Ya zaten bıraktığımızda görürsünüz.
Yani aralarında ne Mardin ne filo başka kuş olmayacak arkadaşlar. Sadece posta olacak burada.
Full posta.
Hatta şuradan başlayayım. Çift yakalama var. Yani buna sarı alaca diyelim. Bu da kara alaca. Şöyle ikisini bıraktım. Hemen burada bir çift yarışçım var. Biri kaçak, diğeri de hediye arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel bir çift gerçekten. Onları da şöyle salayım.
Her ikisini de
Başka. Şurada bir çift.
bırakacağım mı onları?
Evet, bunları da bırakırım. Geri koyacağım çünkü. Ama geri koymak şartıyla tabii ki. Şöyle bir kalemli, bir muamelans. İkisi de çok güzel postalar gerçekten. Yerde gerçekten bir şölen yaşıyoruz.
3 çifte sağlam.
Şurada bir alaca, bir muamelans var.
Ya, yok, pek yavruları göstermek istemiyorum ben.
Yanlarında da yavruları, alacalar var. Onları çıkarmayacağım. İçeri geçiyorum. İçerideki yavruları çıkartacağım. Yanlarına büyük kuşlarımız var. Onları bırakacağım. Bence şöyle bir şey yapalım. Çünkü giriş çıkışlar biraz hızlı olacak. Sen videoyu hızlandır.
Bence hızlandırmaya hiç gerek yok. Sen şu kutuya doldur bak, şurada var ya şu kutu hemen oradakine.
Tamam, mantıklı. Oradan tek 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 tek.
Hemen tık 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 hemen atarsın.
Tamam, çok güzel. Evet, çıkıyor, ikişer ikişer çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor kuşlar, çıkıyor. Sen burayı çek Emir. Sadece burayı çek. Kuşlar çıkıyor.
Bu arada hiç saymadık ha.
Yerde sayarsın. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Güzel bir bölük yapacağız ha.
Birazdan döneceğim oraya.
<laughs> Sağlam bir bölük yapmışız, ben sana söyleyeyim var ya.
Birazdan döneceğim oraya.
Ulan o kırmızı keşbir ölmeyecekti var ya. Ne kuştu var ya, ne kuştu. Ne kuştu bu ya.
Kırmızı keşkülü
Abi şuraya bir göstersem ha.
Şuraya çek şimdi. Evet arkadaşlar, şu an yerde görmüş olduğunuz bütün kuşlar posta. Arada hiç yabancı kuş yok. Sadece posta var. Gel. Şimdi çekeceğim hepsini. Dibime. Bütün postalarım 4 tane de orada var. Bir tane de şeyim var. Onu bırakmadım. Şu an burada kaç tane posta var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
4, 6.
4 de orada 30. Bir tane orada 31. Bir de siz sayın. Belki ben yanlış saymışımdır.
Bir de ben sayayım bakalım.
Sayan yoruma yazsın arkadaşlar.
2, 4, 6, 8. Yok karıştırdım 2.
Maşallah bir bölük yapmışım abi. <laughs> Harbiden bir bölük olmuş ha.
Karıştırıyorum şey karışıyorlar.
He?
Kabi yem atmadı <laughs> sayamıyorum. Ama gerçekten bunların hepsi uçsa.
Ya sen ne diyorsun? Güzel bir bölük olmuş.
Bir
Bak gördün mü? Alaca bak. Al. Alaca onu alıyor. Maviyi alıyor, maviyi bak. Alaca maviyi alıyor abi. Alaca maviyi alıyor.
sana bir söyleyeyim mi? O mavi şuradaki var ya kur yapan.
He.
O mavi şeyi çok istiyor. O mavi bölüğün arasında takılmak istiyor.
Alacayı istiyor. Alacayla eş. Alacayla eş eş. Ya bu da hani dedim kaçaktır gitmesin diye dedim bari bir çift yavru olacak anladın.
E tamam bunu o maviyle vur.
Güzel kuştu anladın mı? Hangi mavi?
Bunun o sabuni bu limoni o maviyle, alacayı o maviyle.
Yok abi. Yok yok bozulmaz.
Nasıl bozulmaz ya?
O çifti bozmayacağım.
Hayır aynı atacak sana gene.
Ben mavi çiftini bozmayacağım. Mavi çiftini bozmayacağım.
Gene sana şey atacak. Limoniyle mavi atacak sana.
Abi mavi çiftini bozarsam gerek yok. Şimdi burada bu ikisi yarışçılar anladın mı? Gerek yok. Onları bozmanın bir anlamı yok.
Ama bu erkek dişisini sevmemiş.
Bak o mavi de o şeye şarabiye çift olmuş. Yavru şarabiye.
Tamam abi ya çit olan mesela
Sıkıntı yok Emir. Bir haftamız var. Bir hafta içinde onlar da birbirini tutar.
kendi eşine kim tutarsa daha iyi güzel yavrular veriyorlar.
Yok yok. Onlar birbirini tutacak. Ona bakarsan muamelansla alacayı ben çit ettim. Onlar da çit değildi. Ben onları çit ettim. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Ulan var ya bir postaya başladık. <laughs> Böyle doldurduk posta.
Ama yavrularım da güzel ha. Yavrularım da güzel arkadaşlar. Kalemli, muamelans. Alacalar var. Aralara girecekler yavrular. Alaca yavrular. Ne oldu lan eşek?
Hayır.
Bu arada Emir kolunun yarısını açmış arkadaşlar. Diğer yarısı kalmış.
Çok seviyorlar lan mısırı postalar.
He?
Postalar mısırı çok seviyor.
Seviyorlar zaten, hastalar mısın? Ama fazla vermemek lazım yazın, biliyor musun? Yazın fazla vermemeye çalışıyor. Az az vermeye çalışıyor. Diğer kuşlar da dışarıya çıkmak için can atıyorlar. Prenso gidebilir, ben sana söyleyeyim.
Nereye?
Prenso takas yapabilirim. Pazar günü videosu eğer öyle bir şey olursa.
Prensi mi? Bence prens gitmez.
Prens gidecek.
Emin ol.
Vallahi çok sevdiğim bir arkadaşım. Rica etti. O da bir dişi verecek mavi bana.
Ya bence prens gitmez.
Dişi mavi verecek benim posta.
Mavi ne verecek?
Dişi mavi verecek, ben beyazı vereceğim. Onun erkeği yokmuş. Şöyle çok rica etti.
Ya başka bir şey ver.
He?
Filo ver.
Yok, posta istiyor. Posta istiyor, posta. Emir diyor prens kendini dizmiş, gönderme prensi, ama biz verdik artık, sözü verdik, iş bitmiş mi galiba. İş bitti yani. Yapacak bir şey yok. Verilen sözün geri dönüşü olmaz.
Çalışılacak kuş. Sen hayırdır lan? Ağzında mısırını çalacak.
O da yavru alsın, bir çift yavru alsın, dedi ki ben yavrulardan sana veririm. Sıkıntı yok. Yavrular çıktı mı veririm ben yavrularını sana dedi. Bizim de yavruya ihtiyacımız var arkadaşlar. En azından Prenso gitsin, onun bir tane mavisi varmış. Onunla çit edecek. Yavru çıkar. Bir tane yavrusu bizim, bir tane yavrusu onun. Öyle olur. Bir tane de dişi verecek bize.
Ya buna kadar şirindir ya bu.
Şu an bir çifte limoni ile mavinin yumurtası var arkadaş bizde. Şurada vanlarımın altında. Onu da göstereyim. Bak, ikisi de dolu şu an çok şükür. Vanlar da var ya. Sürekli birileri.
Ama Beşo net müsevet kırması.
Beşo çok güzel.
Müsevet?
Beşo kara alaca.
Hayır, müsevet kırması o kuş.
He?
O kuş müsevet kırması.
Ben zannetmiyorum abi. O postadır.
Her türlü bak. Ya Şam ya müsevet.
Bence çok değişik bir posta.
İkisinden biri çünkü göz yapısı.
Bir de ben Beşo'yu çok seviyorum yani. Ben Beşo'yu yani çite atabilirim yani. Ya ben sana söyleyeyim.
Gelecek ya.
Beşo'yu çite atabilirim. Her an her şey yapabilirim. Benim işim belli olmaz.
Ya bu yavru en küçük olan değil mi abi?
He.
Zaten alışkındır ya.
O bana alışık ya. O elime melime de geliyordu o şerefsiz. Maşallah maşallah.
Hepsi alışkın değil mi?
He?
Hepsi alışkın.
Kuşlar?
He.
Sadece o limoni yakaladığımız kaçak limoni alışık değil. Geri kalan.
Hepsini bir grup uçursak var ya.
Bir de yeni gelen yavru var ya cicik.
Hepsine toplu kanat verip uçursak.
Vereceğiz zaten abi. Allah izin verirse. Az kaldı. Son bir ayımız kaldı. Yavrular bir tüylerini dizsin. Sen bak gör. Biz gökyüzünde nasıl bir şölen yapacağız.
Bence
He?
şu yavru pek hoşuma gitmiyor ya.
Hangisi?
Şarabi.
Şarabi ilk gelen yavrularda. Erkek.
Erkek olan.
Sen ne diyorsun lan? O çok güzel.
Bence dişi daha güzel.
Tamam dişi güzel ama erkek de güzel Emir. Erkeği es geçmemen lazım. Erkek kendini bir tam dizsin. Sen onu o zaman.
Dişisi etmez.
Hatırlıyor musun ben bir tane şekeri getirdim. Hatırladın mı?
Hangisi?
Hani gittik şeye, Halkalı'ya gittik. Orada pazarda şekeri aldım bir çift.
Evet.
Hatırladın mı? O şekeriye de aynısını söyledin, o yavru şekeri.
Hayır, ben o şekere dedim ki ben bunun tipi hiç güzel değil dedim.
E ne oldu sonradan?
Tamam olabilir. O ayrı konu.
Sonradan bütün hepsinden daha güzel oldu.
O ayrı konu.
Ee?
Ama
Neyse sevgili dostlarım, içerideki kuşları da bırakıyorum. Onlar da bir çıksın. Yeter. Son onları da biraz çekelim. Ondan sonra zaten geçmiş olsun. Baba, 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 aslana bak, aslan aslan maşallah. Öyle bir giriş yapıyor ki eş.
ya
İnemiyor ha. <laughs> İnemiyor ha. Eşektir ya mavi. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.